Selam arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz videoma. Bugün Roblox Bobby'den kaç oynuyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, video niye gelmiyor diyebilirsiniz. Video niye gelmiyor? Okul var. Okuldan bıktım. Belki çıkartırlar beni okulda ailem. Ve hiç ödev yapmıyorum. Hiç çalışmıyorum. Belki çıkartırlar. Okul olmasaydı bu arada ben gece saat üçte dokuzda yatardım. dokuz değil de daha fazlası. Oyun yatardım. Ben niye söylüyorum? Hemen videomuza geçelim. Nasıl geçtiysek. <laughs> İki kere ölüm. Bu arada ben bu oyunu önce oynadım arkadaşlar. Size söylemez. Ve arkadaşlar size bir topluluk var. Kimin Robux'u varsa ücretsiz Aa, karakter almak istiyorsa, Robux Robux'u çok azsa aa, topluluktan gidebilip gidebilip gidebilirsiniz o topluluğa. O topluluk şey, wow, çok yakın ama. Allah seni hakkıyı helal etmesin ya abicim. İnsanlar ödünü mü kopartıyor, öldürüyor mu? Bu arada ben bundan niye korkuyorum ki? Ve desteğiniz için teşekkür ederim de. iki yüz aboneye yetişir miyiz arkadaşlar? Belki yetişiriz. O kadar insan var ki bu dünyada. Belki yetişiriz. Ve yarın da video değil de bunu yarın göndereceğim zaten. Adam burada ne var? Can götürdü. Ve size söylemesine özür dileyim mi, başka bir şey mi diyeyim bilmiyorum da. Ve arkadaşlarım hiç gelmiyor. Bana bana davet atıyorlar Steal Brainrot'a. Ama gitmek istemiyorum Steal Brainrot'a. Çok oynuyorum ya. Çok oynadığım oyunları hep sevmiyorum ben. He he. Çok oyunu çok oynarsam, tek oturarak bir şey yapmak gerekse. Orada nasıl düştüm Allah aşkına? Sizin desteğiniz için teşekkür ederim. Bazıları videomu izliyor, bazıları videolarımı izlemiyor. Ama baya teşekkür ederim.
Sizin sayenizde diyebilirim ve benim bir arkadaşım var, onun sayesinde. Bir eski arkadaşım vardı. Onun sayesinde YouTube'a başladım. Ve videoları artık atmadım. Sonra bir tane arkadaşım geldi. Belki açıklamada YouTube kanalı var. Dedi ki çekmek istiyorsan çek videoları. Ben de başka bir işim bulmadığım için YouTube'a başladım. Tamam. Ben para için başlamıyorum YouTube'a. Abi öyle dedin ya. Ben yere gömüldüm. Bu oyunda bak var mı? Tamam, orada niye dönüyor? Tamam, kaçtık. Dur, ben bu oyun sesini indireyim ya. Bunu geçtim, tamam. Devam. Kişi arkadaşlığından da gelir. Ben niye oraya sürekli basıyorum da buraya basmam gerek. Ben oraya basıyorum ama. Akıl yok. Ve bugün müdür bir şey anlatıyordu. Ben duymadım. Diyordu ki yaramazlık yapma. Gitti lan. Dedi siz de kardeşsiniz. Birbirinizi vurmayınız. Ama bizim sınıfımız hepsine bir adım. Bu ne kapa? <laughs> Kapalı yazınca gidiyormuş. Bilmiyordum ki. <laughs> Ve oyunu oynadım ama bilmiyorum. İç iç iç. Ferrari'ye dönüş. Direkt Ferrari'ye düştü. Arkadaşlar en hızlı araba hangisi ben bilmiyorum da. Bana Ferrari en hızlısı. Size hangisi en hızlısı? Ferrari. Bir de patata var. Patata bir araba var. YouTube'da gördüm de o arabayı. Peki ge- gerçek değil. Mercedes. Bir tane meşhur bir adam var arabası. Onu adamı hatırlamıyorum da ben. Ve arkadaşlar oyuna dövme gelmiş ve savunma. Bilen varsa ben bilmiyorum. Çok eskiden oynuyordum bu oyunu. Geç açılıyordu. Çok zor açılıyordu. Allah hakkı helal etsinler. Ve arkadaşlar kötü bir haberim var. Dün tüm ailem ağladı. Sağ Perşembe günü. Tüm ailem ağladı. Biliyor musunuz niye? Belki söyleyemeyeyim. Söyleyeyim mi? Benim ablam öldü. Yani bu yanımda övey an annemden bir ablam var.
O gerçi öldü. Babam kapıyı açarak ağlamaya başladı. Ben tek babam ağladı diye çok üzüldüm. Hakkını rahmet eylesin. Yani onunki sırası değil, bizim de sıramız gelecek. Allah Celle Celaluhu ne demiş? Her şeyin bir sırası vardır. Dünyanı da. O da dünya kıyamet gününde. E kıyamet günü ne zaman? Onu Allah tek bilir. Ya bazı YouTube'larda diyor ki kıyamet günü, ya sabır, doksan dokuz doksan bin doksan bin dokuz yüz doksan dokuzda, yani on binlerde fa-, fayda var. Ben bir kıyamet günü gelecekmiş. Ben inanmıyorum. Kıyamet günü Celle Celaluhu yapar. <laughs> Ben Türkçe'de bir şey buldum da. Allah demiş ki korkmayın. Bir gün değil, bir sıra değil, sizin sırada belki yeni. Bazıları, bazı çocuklar doğduğu zaman ölüyorlar. O kadar Allah az tarih vermiş ki onlara. Belki kendileri değil, bir kişi öldürüyordur onları. Ben bu oyunu oynadım, bitirdim. Ama nasıl bitir? Başka bir oyun da varmış. Bir tane Kaiser bir YouTuber öğren, ondan öğrendim. Bu geldi, bu çok zor. Başka bir oyun da varmış. Uzaylı versiyonu. Belki Kaiser'i takibe abone olanlar var. Nefes almayı çok zorlanıyorum. Allah. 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 Ya Hak. Allah. Ya sabır. Niye ben oyunlarda şanssızım? Ben söylemiyorum da bu kelimeyi. Şanssız. Şanssız. Bak. O sarı yere gelince mi atlamam lazım? Burası çok... Ya Allah. Allah. Ya sabır. Belki de ben bunu geçeceğim. Kimse gelmiyor ya. Ve yarın event var. Cumartesi. Bugün cuma. Bugün cuma. Yarın event var. Belki giderim, belki gitmem. Ve saat kaçta bilmiyorum.
Herkes beni terk etti. Gerçekten. Artık kuzenim benimle konuşmaya bıraktı. Artık konuşmuyor. Ya arkadaşım bana oyuna çağırıyor da ama okul var. Benim okulum saat sekizde başlıyor, on ikide bitiyor. on iki öğlen arası demek. ikide bitiyor. iki buçukta bitiyor. Saat sekizde başlıyor. iki o söyleyemiyorum. Dur. ikide başlıyor. Ya sekizde başlıyor. <laughs> sekizde başlıyor, ikide bitiyor okulum. Ve öğlen arası var. Belki sizde de vardır. Gol gol. Ama öğlen arası hiç güzel değil ya. Boş. üç ders gidiyoruz. Sabah dört ders gidiyoruz. Öğlen arası üç ders gidiyoruz. Güzel bir mantıklı bir soru. on bir. O üstüme attığı zaman çok yavaş. Al bunu eline. Al. Bu arkadaşlar bu oyunu oynayanlar varsa kendini azap etmesin. Durduğu yerde sıkınca arkaya gidiyor. Ben niye buna sıkamıyorum? Noha. Sıkmayarak kazandım. Hayatım baya zor geçiyor. Bir okul, bir ablam, bir yaşam. Ve bu oyunda her şeyi anlattım maşallah. Oyun yüklenmiyor. Tabii ki de oyun yüklenmezse böyle olur. Öl geber. Şarjım yok zaten. Şarj değil de internet. Yuh, o kadar yüklenmedi lan bu. Hayatı zor geçenler hayatını veda ederek. Bu arada yorumda yazabilirsin hangisi hayatı çok zor. Size hangisi hayatı çok zor? Benim şey ablam ölüyor. Şi okulda ne bileyim kavga mavga. En çok kızlarla takılıyorum. <laughs> Bu arada. Yani kızlarla takılma sebebim erkekler hiç beni umursamıyor. Kızlar hep benimle gülüyor, şakalaşıyor. O yüzden hep kızlarla geziliyorum. Abi bizde bir tane bir kız var, şişko şişko. Bir çocuğu itti ya, yere yapıştı. Umursama ben. Ben artık ona hiç karışamadım. Ona dalga geçiyordum. Ama çocuğa bir yere yapıştı yere. Artık ona hiç karışamadım. Belki eventi çekerim ya. Belki video gelir cuma, pazartesi, pazar.
Bu arada bunu alamıyorum ben. Düşecektim. Eskiden ben ekrana basarak düşüyordu. Şimdi buraya basarak düşüyor. Gel lan buraya. Zaten kendisi elimize alıyor buraya geldiğimiz zaman. Hayır. Güzel sakin. Önce birinci. Hadi. Kaç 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 kaç. Kaç. Duvara sıkıştırdı.
Ben sana
He?
Ben sana veririm.
Evet. Tamam, öldürdüm. Bunu elimden çıkartabilirim.
Videomu çek.
Paramı ver abicim.
Ben videomu çekiyorum.
Evet.
Ben de çeksem.
Üzücüm ben.
Ben de bir kere çeksem ya.
Ne? Sonunda.
Ay.
Oha. <laughs> Zıplayarak arabaya girdim. Bunu nasıl süreceğim şimdi? Bu arada araba bozuk. Neyse karakterimi sıfırlayayım. Oyunu yeniden başlamak istemiyorum. <coughs> Bu ne? Oyun bayırdı.
Kendini sıfırlıyorsun ama.
İşte araba düzelsin diye. Ha, düzeldi. Vın vın arabalar. Aşkım baskaca. Kim tutar seni askaca. O kadar da değil aşk. Bu arada gidebiliyoruz. Ben burada hile buldum. Bunu buraya katarak üstüne çıkıp, yok in in. Üstüne çıkıp buradan çıkıyoruz. Saçma değil mi? Ben sandım araba oraya gelince benzini bitiyor. Bir baktım benzin hiç bitmiyor diyeceğim de. Bu ne? Oyunu ilgileyemeyince gizli merdiven. Bu arada orada merdiven olması lazım ama oyunu yüklemiyor. Gidiyoruz. Gidiyoruz abi goz. Haydi kardeşim. Görüşürüz. Uzak moddan izleyeyim. Uzak modda hangi tarafta gidecek? Polis oldum. Saçımı niye götürdü? Kel diyeceğim de. Bu ne? Çocuklar.
Bu uçağa binsem ne olur?
Sanki seni duyabiliyorlar.
Duyabiliyorlar ya.
Nasıl?
Kulakları var o zaman.
Ama sen
Uçuyoruz. Kazanlar rozeti kolay. Oha! Rozeti aldım. Bana değer rozeti ilk kere alıyoruz. Gördünüz.
e, e, hep böyle atıyorsun ya. Böyle şeyleri özeti geliyor. Parça parça özetleri geliyor.
İşte. Oyunu bitirince rozet veriyor. Sende de mantık yok.
Oyun bitince atıyor, böyle böyle yavaş yavaş atılıyor ya.
E tamam. Yuh, bunu geçen videoda oynarım. Bunu şimdi oynamazsam videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Çok uzun yapsaydın bir kere de.
Yo, bunu geçmek baya zor. Tamam. Diğer videoda görüşürüz. İyi seyirler, iyi günler. Bay bay. Abone İyi akşam.
İyi günler ve iyi akşamlar.
Bunu akşam göndereceğim de bilmiyorum da. Dur. Ne diyeyim ya? O video durmuş. Haberim yok. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ve ismi neydi? Arkadaşımın kanalına geçip abone olabilirsiniz açıklamada. Discord grubum ve arkadaşımın Discord grubuna açıklamada ulaşabilirsiniz. Ve benim e, profilime açıklamada geçebilir misiniz? Her şey açıklamada. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar. Akşam göndereceğim de bunu zaten.